Sabri domuzu idam fermanımızı hazırlıyor.
Ben mi rapor al dedim sana? Hadi aldın. Pilav niye satarsın o halinle?
Şş, oh, başlarım babandan ha. Çok konuşma.
İş açtın başımıza durup dururken. Ya kovarlarsa bizi kışta kıyamette?
Anam. Ağzını hayra aç Gül. Zaten moralimiz bozuk.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Ne oldu baba?
Yok bir şey kızım, yok. Niye kalktınız öyle erkenden?
Kovacaklar bizi baba.
Yok kızım, ne kovması. Yatın siz hadi. Uyuyun biraz daha. Gel.
Hadi sen de yat, ne duruyorsun? Nasıl olsa daha üç gün istirahatim var. Keyfini çıkar. Günaydın.
Ne o? Hoşuna gitmedi galiba.
Yapma şunu Sabri Bey. Ne geçecek eline sanki?
Görürsünüz yakında ne geçecek. Suyunuz ısındı ahlaksızlar.
Sabri Bey, sök şunu buradan, tatsızlık çıkacak.
Allah Allah. Tehdit mi diyorsun bir de utanmadan? Tatsızlık çıkacak ha? O hayduta mı güveniyorsunuz?
Bizim Allah'tan başka kimseye güvendiğimiz yok.
He, he. Boşuna yalvarma. Kimse kurtaramaz artık sizi.
İyi be aman, yakaladım bir açığımızı. Elinden geleni ardına koyma.
Günaydın Sabri Bey amcacığım.
Günaydın.
Niye böyle erken kalktın?
Evladım, hadi bırak gevezeliği. Al köpeğini yallah ortalığı batırmadan.
Batırmaz Sabri Bey amca. Amerikan kokeri o. Terbiyeli. Ah! Niye astın onu oraya? Ama hadi bak Cafer amcanın resmi. Hizbullah militanı gibi, tanıdın mı?
Heh, kim tanımaz o sahtekarı?
Aa, ne yazıyor?
Oku bakalım.
Sayın apartman sakinlerinin dikkatine. Sahtekar kapıcımızın ikiyüzlülüğünün resmidir. Kendisi... E, ama bu yaptığın çok ayıp Sabri Bey amca.
Asıl onun yaptığı ayıp. Attıracağım ahlaksızı apartmandan.
Attıramazsın bahane. Yazık değil mi Cafer amcaya? Ne yapacak o zaman Yeşim'le Banu?
Bana bak, zaten canım sıkkın. Dayak yeme benden sabah sabah. Al köpeğini git başımdan.
Gitmiyorum bahane.